Hayat, acılardan sızlayan yüreğimi nasıl susturacağımı, ağlarken gülmeyi, küsmemeyi, acılar bıçak olup derinden derinden keserken bedenimi, ağlamadan, inlemeden acıdan zevk almayı öğretti. Dalgalara bıraktım kendimi, yorgun bedenimi. Oradan oraya, kayalara vura vura vurdular beni kıyıya. Parça parça ettiler bedenimi. Lal oldu dilim birden, kulaklarım sağır. Çekiyorum sensiz bil ki kahır. Bu yürek sana hafif, bana ise ağır geldi. Artık taşıyamayacağımı anladım. Zor da olsa sevda yükümü hafifletmeyi öğrettin. Anılarım canlandı birden gözümde. Acıyla kıvrılan bir tebessüm ulaştı dudaklarımda. Acaba pişmanlık mı duydum? Asla. Mutluluk sandığım mutsuzluklarda ömrüm mutluluğa aç, sana hasret, gözlerim ise uykuya. Gecenin hazza bürünmüş örtücü sessizliğinde, sıcaklığında uyumayı, ateşinde yanarken sönmeyi ve senin yokluğunda var olmayı öğrettin. Ateşinde yanmayı ve yokluğunda var olmayı öğrettin.